Lan niye çıkıyorsun? Çıkma çıkma çık. Tut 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 tut. Ali.
Sana
Kamera burada değil mi? Buradayım. Şöyle ters koyacağım.
yok.
Bakalım içeride ne yapacak?
Hala yok mu?
Fare içeride ama ne yaptığı belli değil. İçeride.
Ya yok.
Çıkmaya çalışıyor.
Çıkmaya çalışıyor. Ama
Ali benim telefonum gitti. Koş telefonumu git. Masanın ay şurada şurada şurada. Lan.
lan yok.
Sen niye buraya geliyorsun?
Afaşı, afaşı, afaşı.
Dur devam ettireceğiz. Ama bir şey yapacağız. Ver ver.
Arkadaşlar.
Koy şöyle koydum.
Lan ne yapıyor?
Çıkmaya çalışıyor. Çıkmaya çalışıyor. Kemiriyor orayı.
Oh.
Hadi gel izleyelim.
Işık var.
Evet ışığı ben açtım. Şu an çıkmaya çalışıyor. Işığı mı yiyor?
Lan bu da bak.
Anne anne. Kamera kurdu gitti.
Anneanne gel. Ya anneanne gel, sana sürpriz var. Anne fareyi yıkıyor.
Ali Ali.
Ne?
Bu ne yapıyor? Sen niye yapıyorsun lan her şeyi?
Yeri kazımaya çalışıyor geri zekalı.
<laughs> Ama ama bası çı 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 çıkı.
Selam. Ali sus. Ne yapacağını çok merak ediyorum.
Ne?
Yeri kazımaya çalışıyor geri zekalı fare ya.
Ya am, ama
Gerçekten geri zekalı fare. Ne yapıyor? Bak.